Merhaba sevgili hayvansever dostlarımız, PETNET TV'ye hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben İlker.
Bugünkü konumuz daldarı. Kuşlarda daldarının önemini anlatacağız size. Bunları anlatmak üzere yine kim geliyor? İlker.
Merhaba arkadaşlar. Bu anda söylediği gibi konumuz daldarı hakkında bilgi vereceğiz bugün size. Günümüzde evcil kuş besleyen, neredeyse herkes tarafından bilinen bir kuş yemi türüdür. Tohum taneleri biraz daha ufak olup dallı şekilde olduğu için de kuşları severek yediği bir besin türüdür. Genellikle evcil kuşları ele alıştırmak için de kullanılıyor. Ödül olarak verip, rüşvet olarak önden gösterip daha sonra elinize alıştırabiliyorsunuz. Görünüm olarak dal şeklinde göstereyim elimizde, hiç uğraşmayalım. Görünümü şöyledir. Burak'cığım yaklaştıralım biraz. Kuşlar bunu yerken çok mutlu oluyorlar. Hem tanelerini daha kolay yedikleri, kabukları daha ince olduğu için hem de oyun havasında yiyorlar bunu. Daha böyle zevkle yiyorlar. Kuşlar daldarı yemek için sabırsızlanırlar. Bu süreçte hem beslenirler hem de eğlenip oynarlar. Buradaki eğlence kısmı kuşların aslında streslerini atmalarını, daha mutlu olmalarını sağlar. Faydalar arasında mesela kuşumuz ishalse, kilo kaybettiyse, üreme zamanında kilo kaybettiyse hemen takviyesinde faydası olur. Bunun proteini yüksektir. İçinde şeker de var. Hayvanlarımıza çok faydalı, besleyici bir özelliği var. O yüzden sürekli her evde, kuş olan her evde olması gerekiyor. Kuşlarımız herhangi bir sebepten dolayı kilo verdiyse, zayıfladıysa daldarı sayesinde hızlıca toparlayacaktır. Mutlaka daldarı önlerine ve üstten asma veya zemine koyma olarak kullanabilirsiniz. Benim tavsiye edeceğim size zemine koymak. Hani daha iyi, kolay yemesi, ayaklarında tutması daha kolay oluyor. Daha faydasını görürsünüz. Yumurtlama döneminde kuşlarımız fazla vitamin kaybederler. Anne olsun baba olsun. Bu eksikliği hızla kapatmasına faydası olur. Hele yavru zamanında yavrular biraz toparlayınca, yavru büyüdüğü zaman yavruların daha hızlı yeme düşmesini, daha çabuk yemden faydalanmasını sağlayabiliriz. Hem böylelikle annenin babanın yükünü azaltmış oluruz. Bir sonraki yavruyu da daha kuvvetli güreş yaparlar. Protein ve karbonhidrat eksiklerini çok hızlı şekilde tamamlar. Mesela kuşumuz ishal oldu. Hemen daldarı takviyesi, suyuna şeker takviyesi yaparak ishali ortadan kaldırabiliriz. Kuşlarımıza ne kadar yerlerse yesin daldarı yedirebilirsiniz. Hiçbir şekilde zarar olmaz. Aksine faydası olur. Tabii yemden biraz farklı olduğu için fiyatı size dokunabilir ama yiyebildiği kadar, verebildiğiniz kadar mutlaka verin. Çok da iyi gelecek kuşlarınıza. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.